Sevgili öğrenciler merhaba. Merhaba. Lütfen. Sizlere bir duyurum var. Birlikte harika bir çalışma yapacağız. 10 Kasım Atatürk'ü anma ve anlama programımız çerçevesinde atamıza bir mektup yazacağız. Nasıl? İçinizden nasıl geliyorsa öyle.
Atama mektup. 1881'in en güzel çocuğu. Sarı saçlı, mavi gözlü Mustafa. Canım atam. Paşam, sen hasta yatağında şahsi meselem dediğin Hatay'ı 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz diyerek ana vatana kattın. 19 Mayıs'ta Samsun'a çıktın. 23 Nisan'da meclisi açtın. 30 Ağustos'ta büyük zafer kazanıp 29 Ekim'de en büyük eserini Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdun. Hayatımızı güzelliklerle doldurdun. O sımsıcak biricik ellerin hayatımıza neşe kattı. Keşke hayatta olsan da sana sımsıkı sarılsam. Keşke hayatta olsan da okulumuza gelip bizlerle sohbet etsen, bizleri tanısan. Kalbimizin her yerinde sen varsın. Senin liderliğin sayesinde özgür yaşıyoruz. İster 100 yıl, ister 1000 yıl geçsin, yine de seni unutmayacağız. Her zaman kalbimizdesin. Çünkü bizim için Atatürk demek, adalet demek, cumhuriyet demek. Atatürk demek, çocuk sevgisi demek, bilim ve sanat demek. Atatürk demek, Türkiye demek. Seni sadece bugün değil, her gün anıyor ve çok özlüyoruz. Tüm Türkiye seni çok seviyor. Senin yokluğuna gözyaşları akıtıyor. Bağımsızlık için yaptığın, uğruna savaştığın her şey için sana çok teşekkür ederim. Sana minnettarız. Çağdaş Türkiye çocuğu olarak ilkelerine, inkılaplarına bağlı kalacağıma söz veriyorum. Sen ölmedin, ölmeyeceksin. Seni çok seviyorum.
Yükseliş! Koleji! Yükseliş! Koleji! Atamız! Bizimle!